Merhaba arkadaşlar, 20 Ocak Cumartesi akşam Amerika Gulfstream'deyiz. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. Dün akşam tabii kötü kaçırdık. İkinci altılı ganyan Gulfstream'de 24.000 lira verdi. Orada en fazla at yazdığım koşulardan biriydi. Yine de gelen atı bilemedim. Ben orada tabii suçu biraz üstümden atıyorum. David Egan'a atıyorum suçu. Yani 3 numara iyi yer tutamadı. Bariyer dibinde bekledi. Önü de açılmadı. Son metrelerde açıldı ama yarış bitti. Fotoda kaybetti. David Egan çok bekledi bariyerde. Ganyanı da ondan yüksekti diye hatırlıyorum. Kötü kaçırdık yani. Kısmet diyelim. Neyse ki bugün gündüz Güney Afrika Turffontein yarışlarını tutturduk. 2500 küsür lira ikramiye verdi. Bir teselli oldu. İyi de bir ikramiye verdi aslında. Tabii son ayakta 2 değil de 4 ile foto olmuştu. 4 gelseydi epey daha farklı olurdu. Bu arada ilginçtir tabii, beşli ganyan daha fazla verdi altılıdan. Umarım her ikisini de tutturanlarınız olmuştur. Gulfstream'e geldiğimizde bilmiyorum, güzel bir şablon oluşturdum diye düşünüyorum. İki tekim var. İki tekim değil, bir tekim. Yani çok ön planda fazla atlar var ama bakalım nasıl olacak bilemiyorum. Birinci koşu 1670 metre tapeta pistte koşulacak. Burada birçoğu birlikte koştu. Son yarışını 2, 4, 8, 10 numaralı atlar birlikte koştu. Tabii 8 numara şu anda AGF tablosunda favorisi, üstünde Paco Lopez var. Çok formda bir jokey. Bayağı fark attı rakiplerine, yani koştuğu rakiplere. 10 numara gerçi biraz geç çıkmıştı. Yine de 4. oldu. Bilemiyorum, sıra numarasına göre 3 numaralı Mufrih ile başlayacağım. Edgar Zayas idaresindeki 3. Sonra 6 numaralı Simple Jack. 7 numaralı Belly of Jelly ve 8 numaralı I Am The Game. Eşit şanslı olarak gördüğüm atlar birinci koşuda 3, 6, 7, 8. İkinci koşu 4 yaşlı atların maiden koşusu, dişi atların maiden koşusu 1600 metre çim pistte. 7 at birincilik mücadelesi verecek. Günün büyük favorilerinden biri var burada. 5 numaralı Lady Emily Catherine. Irad Ortiz de hak ediyordu aslında. Koşularına baktığımızda oldukça tatminkar bir performansı var. Son yarışını buradaki rakibi 7 ile birlikte koştu ama oldukça şanssızlıklar yaşadı. İki seferde önü kapandı. Yine de yakın ara 5. ligde kaldı ki o gün çimden tapeteye alınmıştı. Bir Ramsey ekürüsünün safkanı dünkü 1 numara gibi yine Gulfstream'de 1 numara tek demiştik favori. O da son yarışında öyle şanssızlıklar yaşadı. 5 numaradan bahsediyorum. Bugün için kazanmaya yakındır.
tek de yazılabilir ama ben burada 6 numara bu antrenörü görünce hemen yazasım geliyor ata hiç bakmadan. Özellikle uzun mesafeli çim yarışlarda çok iyi bir antrenör. 428 gün arası var bir Into Mischief temsilcisi. Ben yanına 6 numarada yazdım. 5 numara favorim olsa da 6 numaralı Self Confident 5'e rakip yazmak isteyenlere, tek atmak istemeyenler için öneriyorum. İkinci koşuda 5 ve 6 diyorum. Üçüncü koşu 1100 metre tapeta pistte şartlı koşu, dişler koşacak 12 kısrak yarışa kayıtlı 1 ve 3 ekürü olarak yarışa katılıyor. Öncelikle 3 kısrak değerlendirmemi aldım ama zor bir koşu, hem kalabalık hem istikrarsız safkanlar var. 1 numara gibi mesela ekürüler şu anda AGF tablosunun favorisi. 1 numara özellikle çok sahip değiştirdi, biraz istikrarsız bir safkan. Bilmiyorum ben benim önceliğim buradaki 2 numaralı Six Feet Apart olacak Paco Lopez'le. Son üçüncülüğü oldukça iyi bir dereceyle üçüncü oldu. Bugün için Paco Lopez'de kazanmaya yakın 7'li plase içinde tek yazılabilir 2 numara. Yanına yazdığım rakip 6 numaralı Temerity Tyler Gaffalione idaresinde ve Joe Bravo idaresindeki 7 numaralı Welling Dilling olacak. Üçüncü koşuda 2, 6, 7 önceliği. Hani bir önceki koşuda 5'i tek atanlar için veya kuponunda yeri olanlar için 4, 3, 5 ve 10 numaralı kısraklarda değerlendirmeme notlarıma yazdığım atlar. Üçüncü koşuda 2, 6, 7, daha sonra 4, 3, 5 ve 10 şanslı gördüğüm atlar. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak saat 22.39'da 1600 metre kum pistte şartlı koşuda 9 atı izleyeceğiz. Burada da 3 at değerlendirmemi aldım. Bunların ilki Jose Ortiz idaresindeki 1 numaralı Boldness olacak. Bir önceki yarışında bu pist ve mesafede 1.36.78'de biten yarışta bir boy geride ikinci kalmıştı. İyi bir derece. 1 numara favorim. Sonra 7 numaralı Glint Athlete George Ruiz'le sürpriz yapmasını beklediğim safkan. Son olarak da AGF tablosunun favorisi 8 numaralı Root to Root iyi bir performans sergiledi. İkinci altılı ganyan ilk ayağı için şanslı gördüğüm atlar 1, 7 ve 8. Beşinci koşu 3 yaşlı tayların maiden koşusu 1700 metre çim pistte. Toplam 10 tay yarışa kayıtlı. Muhtemelen yine çıkan atlar olacaktır ki çalışmalarımı da hep çim pistte koşulacak şekilde hazırladım. Bakmadım hava durumuna orada. Umarım bir değişiklik olmaz, pist değişikliği. Beşinci koşuda 4 tay değerlendirmemi aldım. Sıra numarasına göre 1 numaralı White Palomine Jose Ortiz'le. Sonra ekürülerden 2 numaralı We Live This Game. Ekürüsü de bir o kadar şanslı. Sonra 4 numaralı Modica John Velazquez'le. Son olarak da 9 numaralı Live to Ride, Avrupa orijini 9 numara Kingman temsilcisi Tyler'la yine şablonuma yazdığım son tay. 5. koşuda 1, 2, 4, 9 eşit şanslı gördüğüm taylar. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 1100 metre tapeta pistte şartlı koşu, 9 at mücadele verecek. Burada da günün favorilerinden biri var. 7 numaralı Cruising Man Irad Ortiz'le. Hak etmiyor da değil aslında. İyi bir performans sergiledi ama özellikle 1000 metre mesafeli yarışlarda çok iyi dereceler yaptı. Rakiplerine göre yaklaşık bir saniye daha iyi derecesi var. Yani 54 saniyelerde koştu 1000 metreyi. Ama 1100 metreye koşunca birinciliği yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Biraz eksik koşuyor olabilir 1100 metrede. Bilemiyorum ben bir yani tabii 7 numara kazanmazsa kimin geleceği de çok zorlaşır tahmin etmek. Ben son yarışına güvendiğim 9 numaralı Jet Wings şablonuma tek bıraktığım at oldu. Yaklaşık 4 ay aradan sonra koştu bu pist ve mesafede. Bakıyorum şimdi derecesine, 1.02.66 ile kazandı. Çok iyi bir derece bu grupta. Bugün içinde aynı performans sergilerse rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 6. koşuda 9 numara tek diyorum. 7. koşu Stakes koşu 1700 metre kum pistte 1 ve 6 ekürü olarak yarışa katılıyor ve AGF'lerine baktığımızda %60'ın üstüne çıktı şu anda. Aslında ikisi de iyi koştu. Benim de favorim özellikle son yarışının burada 1 ve 2 birlikte koştular. Grup 3 yarıştı yanlış hatırlamıyorsam ve O'Connor kazanmıştı o yarışı. Ben burada 2'nin yarışını ölçü almıyorum o yarışın 9. kaldığı yarışta. Hani ekürülere ki ben 6 numarayı tutuyorum. Imizil Jaramillo idaresindeki 6 numaralı The Skipper to favorim olsa da 2 numaralı Lure Him In dediğim gibi son yarışını ölçü almıyorum. Burada sürpriz yapabilir. İkinci at ama ekürüler çok büyük favori tabii ki. 7. koşuda 6 ve 2 diyorum. 8. koşu 1400 metre mesafeli şartlı koşu yine kum pistte koşulacak. 9 atı izleyeceğiz. Sürpriz bir sonuç çıkabilecek koşulardan biri. Tabii David Egan evet dün çok üzdü bizi kazanamayarak. Bugün favori 94 handikap sürekli tabelanın içinde. Ben sıra numarasına göre ben derecelerini çok yakın gördüm. Kolay olmayacak 5 numaranın işi. Sıra numarasına göre 1 numaralı Baby Yoda, 2 numaralı Let It Ride, 4 numaralı Implementation, 5 numaralı Super Cove, 7 numaralı Loyal Company ve 8 numaralı Deer District eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 8. koşuda 1, 2, 4, 5, 7, 8. 9. ve son koşu gece 01.05'te başlıyor. 3 yaşlı tayların maiden koşusu 1700 metre çim pistte. Yüksek bedelli taylar var burada. Potansiyeli de yüksek, dolayısıyla zor bir koşu, yine fazla tay yazdım. Ön plana çıkaracağım bir tay olmadı şu ana kadar koşan taylara baktığımda, ki birçoğu da ilk kez koşacak. İlk kez koşacak olanlara baktığımda Repol, Peter ekürülerinin, West Point ekürüleri. Bunlar çok iyi ekürüler. 4 numara keza, 4 numaraya baktığımda fiyatına bakıyorum. 600 bin dolarlık bir tay. Burada yine sıra numarasına göre söyleyeceğim. 1 numaralı Digger ki favorim olduğunu da söyleyebilirim. Yarış hayatına Stakes koşuyla başladı ki Avrupa orijinli atlardan da biri. 1, 6 ve 9 numaralı taylar Avrupa orijini biliyorsunuz öncelikli tercihimdir çim yarışlarında Amerika'da. 1, 5 numaralı Bourbon Outlaw, 6 numaralı Royal Majesty, İngiltere'den buraya geldi. Newmarket'ta, evet, Newmarket'ta Class 4 koşuda koşup 5. olmuştu Frankel temsilcisi. Sonra 7 numaralı Convest, şu anda AGF tablosunun favorisi, 1 milyon 100 bin dolarlık tay 7 numara. Ama ekürü daha çok West Point ekürüsünü kum pistte daha çok tercih ediyorum. Yine de yazmadan olmaz. 8 numaralı Pet Mat, 9 numaralı Zapata ve sürprizi hatta bombaya da 10 numaralı The Dover Spectre diyeceğim. İyi bir orijine sahip, çim pist, uzun mesafe. Sürpriz yapabilir. Son koşudaki eşit gördüğüm taylar 1, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 oldu. Şablonum evet biraz büyük oldu özellikle ikinci koşu için. 7. koşuda da bir ekürüleri tek atmakta var. Bilmiyorum, sizin de takip ettiğiniz, tuttuğunuz tekler vardır. Bu şekilde oluştu şablonum. Muhtemelen çıkan atlar olur. Yine düşer şablonum umarım. Deyip değerlendirmemi bitirmiş oldum Gulfstream'le ilgili. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.